Selamlar dostlar, NightRaven YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Clash Royale'de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Büyülü bir sandık vardı, açtık bunu. bin iki yüz altın, bir bombacı, dört goblin, altı okçu, sekiz minyon, goblin kafesi, mezar taşı, of silahşör, güzel. Şimdi arkadaşlar bunlar endermiş. Ee, Goblin kulübesi, Goblin kafesi, mezar taşı. Bundan ne çıkıyormuş? Yani oyalamaya yarıyor daha çok gibi. Bu neymiş? Hmm. Bayağı da güçlü. Ee, bu nasıl? Bu da Goblin kulesi. Yani şu Goblin kafesi kullanılabilir. Bunu neyin yerine kullanabiliriz? Onu bir düşünelim. Valkür yerine kullanabiliriz. Hatta bunu yükseltelim. Bir tık daha yükseltelim. Tamam. on seviye atladık bu arada. Seviye sandığını da alalım. Güzel. beş taş. Of, alev topu. Minyonlar on yedi tane. Goblin kulübesi. Of. Güzel şeyler çıktı. Şimdi bir yandan silahşör de var. Hmm. Yani çok da hepsi sevdiğim kartlar. Bunu da yükselteceğim. Yani hepsini seviyorum. Ben bunların hepsini denemek istiyorum. Zamanla hepsini deneyeceğiz zaten. Kart. Ulan bir tane kart yollayın lan. Kart iste diyelim. P K'ya yine isteyelim. Kendi klanımı kuracağım zaten ileride. Abi bilemedim ya. Silahşör. Neyse. Kalsın bakalım şimdilik. Hemen bir savaş yapacağız. Ondan önce şunu açmaya başlayalım.
Savaşalım bir de. Hemen bir oyun bulduk. Michael. Evet, şöyle bir deve attık. Okçu attık arkasından. İyi ki de atmışız. Buraya bir şövalye. Pekka bizim devimizi kesemedi bile. Goblin kafesi attık buraya. Bakalım. Şöyle kırdık onları. O da Goblin kafesi attı ama ya. Ya birebir mi taklit edersin beni ya? Oho. Dur bakalım. Pekka'yı attık buraya. O kırar orayı. Okçular gelin. Hadi Pekka, hadi Pekka, hadi Pekka. Oğlum deve niye vurdum Pekka ya? Keşke kontrol edebilsek. yedi yüze düşürdük. At Goblin'i. Oğlum bu Goblin kafesi bayağı iş yapıyor lan. Pekka'yı at şuraya. Valkür geldi ama. Sen git artık bakalım. Evet, onun harici şöyle okladık onu. Güzel, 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 güzel. Hmm. Ona uzun süre ellemesek ne oluyor? Şuraya da at şu topu. Güzel. Bayağı bir canı gitti. Minyonları at şuraya. <laughs> Pekka'yı attık oraya. Yürü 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 yürü. Kır orayı. Kır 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 kır. <coughs> Pekka'yı at. Pekka'yı at. <coughs> At oğlum ya. At şunu alalım artık. Hadi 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 hadi. Buraya alev topu. Güzel, kazandık. Tabii ki biz kazandık yine her zaman gibi. Nice nice nice. Kupaları aldık. Kupa ödülü olarak da dört yüz altınımızı alıyoruz. beş yüz ellide de yirmi beş şey veriyor. Hmm. Barbar çanağı falandır. Oo, sonra güzel ödüller var. Tın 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 tı tı tın tın tı tı tın tın tın. Erika. Pekka. <coughs> Ah be. Dev attık oraya. Lan bir tane vuraydı ya bari. <coughs> Oğlum bu minyonlar ne böyle? Haydi. Kırdı orayı. <coughs> Hmm. Hadi oğlum. Oo, dev geldi, dev geldi, dev geldi, dev, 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 dev.
Buraya dev attık. Dev attık. Dev attık. Dev attık. Şöyle at. Şöyle at. Abi hızlı ol, hızlı ol. Allah Allah'ını seviyorsan hızlı ol. P K'ya attık. Şöyle alev topu. Abi bu savaşı kaybettik ya. yüzde doksan dokuz kaybettik. Maalesef arkadaşlar. Hmm. Kayıp. Erika iyi savaştın. Tebrik ederim. Ayar oldum ya. Minyonları yükselt. altı tecrübe kazandık buradan. Tecrübeleri aslında evet, bunları yükselterek yükselt. Tecrübe kazanalım hem. Yükselt. Bu şekilde seviyemizi de arttırırız hem. Hem de zaten bunları kullanacağız ileride. Bunları yükselt. Level atlayacağız az sonra. Atladık. beş level'a geldik şimdi. Büyülü öğeler mi açıldı? Hmm. Bu neymiş lan? Hmm. Oo. Onları araştıracağım, bakacağım bir. Seviye sandığını açtık. beş elmas şeyi çıktı. Joker kart diye bir şey çıkıyor. Ha, her şeyle takaslayabiliyoruz. kırk tane goblin mi? Tamam. Arkadaşlar şimdi kartları yükselteceğiz. Yükselt. Full yükseltemiyoruz mu ya? Yükselt abi. Bunları full basalım da. Of. Güzel X P alıyoruz buralardan. Güzel. Yükselt abi. Yükselt, yükselt, yükselt. Bunları ben niye yükseltmedim ki daha önce?
Bombacıyı da yükselt. Güzel. Var mı yükseltmediğimiz? Seni de yükseltiyoruz. Evet. altı level olacağız. Yok mu başka? Başka yok. Şu büyülü şey neredeydi lan? Büyülü öğeler. Ha. Bana bak. Hmm. Pekka nerede lan? Hmm. Bir dakika arkadaşlar. Hmm. Mini Pekka'ya yolladık bunu. Gel bakalım sen. Yükselttik bunu. Hasarı arttı. Canı arttı. Osu busu arttı. Level sandığımızı da alacağız şimdi. Günlük görevler açıldı. Tamam. iki yüz altın. beş taş. altmış bir joker kart. Dev verdi. iki valkür. Güzel. Büyülü. Uf. Ananı avradını. Gel şimdi. Şimdi beyefendi. Hmm. Seni arttıralım. Tamam mı? Onun harici. Seni arttıralım. Onun harici seni de arttıralım. Seni de arttıralım. Tamam. Şimdilik tamam. Okları da arttır. Okey. Oha, dört yüze mi? Abi ben Goblin'i merak ettim ve kullanmak istiyorum. Ee, günlük görevler nerede? Günlük görevler. Hmm. Haberler, videolar falan filan. Kazanılan savaşlardır falandır. Koko. At şunu. Arkasından şunu atsak.
Oo. Sevdim ben goblinleri. Biz niye kullanmamışız lan daha önce? Ben goblinleri sevdim. Şunu at şöyle. Güzel. Goblinleri kullanacağım bundan sonra. Bayağı iyiler. Ama çok dayanıksızlar tabii ki. Lan oğlum Pekka ya. Şu goblin kafesini atalım şuraya. Hmm. Güzel, o enayi oraya attı onu. Arkasından bir dev yollayacağım ama silahşör yolladı. Goblinleri yolluyoruz. Yürü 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 yürü. Goblin hadi oğlum. Pekka yolladık. Hadi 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 hadi. Yavaşsın be oğlum Pekka ya. Şövalye tut orayı. Goblin. Goblin yürü. Goblin yürü. Pekka gel buraya. Oğlum sen de var ya. Şurayı kafes at. Şuraya şunu at. Goblin yürü. Yürüyün be oğlum. Alev topunu da attık mı bitmiştir bu oyun. Bitti. Güzel. Güzel. Bağlan tabii ki de.
Abi şimdi değil. Tamam, ona bağlanacağız ama şimdi değil. Onun harici arkadaşlar. dokuzu açalım şunu. İskelet çıktı. Şövalye çıktı. Güzel. Seni de açalım ya. Gel açalım seni. dört yüz seksen altın. üç iskelet. üç şövalye. Kötü çıktı bu arada ya. Baya kötü çıktı. Hmm. yedinci seviyede Pass Royale diye bir şey açılıyormuş. Bunları da yükselt. Maksat deneyim alıp, e, şey olmak özellikle. Pass Royale nasıl açılıyor onu merak ediyorum. Goblinler bayağı iyiymiş. Beğendim. Onun harici. Hmm. Aha, günlük görevler çıkmış. Aldık. Aldık. Lama jetonu. Günlük bonus. Dükkan teklifi al. Ücretsiz ürünler de dahildir. Ne teklifi alacağız? E, bedavaymış bu. on altına satıyor. yüz altın. Al abi bunu. Hmm, onun harici. Tamam, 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 tamam. on şeye. Hmm, çokmuş bu. Onun harici gel buraya, gel gel gel. Bunu yükselt. Tamam. Seni de yükselttik. Oh yeah. Günlük görevi de yaptık. Bunu da yaptık. Buradan da yüz altın, dört milyon. Bir Pekka çıktı. Güzel. yedi seviye olduk. Evet. Pass Royale açıldı. Deste slot açıldı. Can arttı. Güzel. Kart evrimi. Ne oldu lan? Kart evrimi mi? Allah Allah. Evrim diyor. Farklı. Ha. Mesela daha iyi bir seviyeye çıkarıyor işte. Daha ender bir şeyler buluyor herhalde. Onu deneyeceğiz. Tamam. Al diyoruz. Al dedik.
dört yüz altın. Okey. Satın al diyor. Yok abi. Hmm. Taç kazandıkça buradan bir şeyler alıyoruz, anladım. Flama kutusu bu da. Tamam, tamam. Bunlarla ne alıyoruz? yüz flamaya buradan bir şeyler çıkartıyoruz. Çıkaralım. Hmm. Okey. Bunu açmaya başla. Arkadaşlar bayağı bir oynadık oyunu. Dekorasyonlar. Aha, seni seç bakalım. Kaydet. Bayağı bir oynadık. Bayağı bir geliştik. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.